Arkadaşlar videonun bazı kısımlarında küfür kullanılmıştır. Küfürleri sansürledik ama yine de rahatsız olabilecek arkadaşlar vardır. Bu yüzden bunu şimdiden belirtmek istedim. Aynı zamanda videoda üç adet bin iki yüz elli Valorant puan çekilişi olacaktır. Bu yüzden video sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Şimdi isterseniz başlayalım.
Öyle söylüyorsun da herkes okula gitmiyor. Belki problemli, belki engelli bir kardeşimiz.
A few moments later.
Bu çocuğu oynayamayacaksan niye Reyna kilitliyorsun? Nerede oturuyorsun lan sen? Ya Reyna ananı a**ını s**. Bir koru ya.
Oğlum Reyna ne yaptı sana?
Oğlum senin hiç mi arkadaşın yok lan?
Çocuğu entry almış oynayamıyorsun.
Reyna bravo lan sana kardeşim. Hayatta bak böyle götlere rağmen böyle devam et. Bravo.
Selamünaleyküm.
Ahse.
Aleykümselam.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. Kardeşim kaç yaşındasın sen?
Kanka biz doçladık. Doç hakkı olan bir tane.
Allah rızası için.
on bir mi? Kankacığım dersin yok mu senin yarın? Öyle bir şeyler var. Hani on bir yaşında insanlar okula gidiyor. Gece saat on ikide Valorant girmiyor.
Bak öyle söylüyorsun da herkes okula gitmiyor. Belki problemli, belki engelli bir kardeşimiz. Yani konuşuyorsunuz da öyle.
Bak anlayışlı biri de çıktı, savunan birisi de çıktı, çok güzel. Bak üstüne giden de var, savunan birisi de var.
Evet evet.
Kanka olabilir de niye instalock atıyorsun bari? En azından sıkıntı mı benim?
Oğlum ben entry mi aldım? Beyinsiz, Killjoy aldım.
Sana demiyorum lan.
He bana diyorsun.
<laughs> Adam çok agresif.
Ha o ibne mi e, şey yaptı on bir yaşında?
Ajanını seç.
Evet.
Reyna g***ne koyayım seni.
Oğlum ne oluyor? Herkese selamlar. Arkadaşlar yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen sefer Türkler çocuk oyuncuya nasıl davranıyor? Birinci seri çekmiştik. Bu sefer ikinci seri yapıyoruz. Yanında Yiğitan var. on dört yaşında, on yaşında bir çocuk gibi davranacak. Bakalım nasıl bir video olacak. İnsanların tepkilerini merak ediyoruz. Çocuğa nasıl davranacaklar? Birazcık kötü oynayacak Yiğitan bu arada. Bakalım buna rağmen iyi mi davranacaklar, kötü mü davranacaklar? Göreceğiz. Hep birlikte bir izleyelim bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankam ne yapıyorsun burada?
Ben anlamadım yani bu oyunu. Adamlar sayda girmemişken biz sağ solda pusuyoruz, adamları sayda girmesini bekliyoruz ya. Ya Reyna kafayı mı yedin oğlum?
Kanka eko kal, eko kal.
Ben senin arkandan gideyim.
Ha ne yak önceki ya çekmeseydin.
Seni bekle.
Oyun be.
Ben dönmüyorum. Siz dönün abi hepiniz.
Sen niye dönüyorsun?
İşte bu yüzden dönmüyorum. A**ına kodumu sal. İşte bu yüzden anladın.
Ne, ölmek için mi dönmüyorsun de? Ö
Ölmek için mi dönüyorsun?
Reis öldü.
Yapma böyle şeyler ya. Oğlum iyi oynamaya çalışma.
Reyna bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Orospu çocuğu oynayamayacaksan niye Reyna kilitliyorsun?
Birbirinize güvenin, gerisi kolay.
Oğlum sövme çocuğa lan. Haklı. Niye Reyna alıyorsun ama sövme şimdi kanka adamı.
Gözcü yerleştiriliyor.
Çocuk.
Omun rushlayalım Omun.
Nereye?
Düz düz düz.
Omun ne oldu öyle? Pingin mi var? Söyle.
Abi herkese laf atıyorsun da sen de biraz oyna.
Yüzleri
Oğlum ben entry kitlemedim. Beyinsiz sen kitledin. S**eceğim şimdi ananın yollarını.
Savunma karakteri aldın gerizekalı, savunma yapamıyorsun. Çocuğa söz söz vurma. Piç kurusu.
Attığın eyleri gördük yoru. A**ına koydumun entry'leri sizi. Orospu çocuğu senin.
Av başladı.
Annesiz ya.
Konuşma s**eyim ananı.
Abi ne oluyor?
<laughs> Çok güzel seviyor.
Ha açtı ultiyi. Amın başı.
Kill alamamış göt veren gelmiş hala laf yapıyor.
Taba bas. Bu çocuğu.
Hak etti oyun sana.
üç kilin var. üç kilin. Am kodumun salağı.
Savunma karakteri alan ben miyim? Piç kurusu.
Entry alan ben miyim? Allah'ın şimdi söverim he. Kodumun piçi.
E, entry'nin amacı ne?
Oynayamıyorsun.
Gerizekalı. Atak, atak yaparsın, atak yaparsın.
Gerizekalı saldırırsın sen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kim saldırı gerizekalı? Savunma yapıyoruz amına kodum salağa.
Gerizekalı sen saldırı karakteri aldın. Orospu çocuğu.
Sen de savunma karakteri aldın kardeşim. Atak yaparız, savunma gider saldırırım tamam mı? Gelmişsin Killjoy bir tane bomba amına kodum bir tane tarar.
Ben ama saldırırsın.
<laughs>
Ama saldırırsın. A**ına koyayım. Yoru alayım, E atayım böyle. Salak salak ışınlanayım.
Yeni bir savaş.
T P atayım.
Kanka ikiniz de bir bok oynamıyorsunuz. Susun, sövmeyin birbirinize.
Ne?
Abi evet.
Şimdi biz Türkler çocuk oyuncuya nasıl davranıyor diye tepki çekecektik. Adamlar kendi aralarında kavga etmeye başladılar.
Harbiden.
O zaman bu video Türk serverına döner bak.
Enjoy.
Ya konuşma ki Joy s**erim şimdi ananı seninle.
Öyle kardeşim. Killjoy'u sustur. Killjoy'u sustur. Ben de susturdum.
Ya Killjoy sövme lan artık.
Killjoy seni çok mu dışlıyorlar lan hayatta?
Yerleştiriliyor.
Oğlum senin hiç mi arkadaşın yok lan?
<laughs>
Sarmal bomba yolda.
Ya konuşma senin de ananı s**erim şimdi.
Bak de.
Şey desene kanka bu çocuklara. Lan siz de bari siz oynayın amına koyayım. Sizin de kolunuz yok mu? Kol, sizin de mi kolunuz yok de?
Ya bari siz oynayın amına koyayım.
Sık.
Sizin de mi konunuz yok?
Bir düşman kaldı.
Bravo Omen.
Tertemiz.
Tam bir çocuğusun.
Bana mı diyorsun? Oğlum ben ne yaptım sana?
Kanka şu Killjoy salın oğlum salın lan hayatta.
Bana söven kimdi az önce?
Yapalım.
Sky mıydı?
Bir boka yaramayan velet ya.
Alırsanız bana sorun.
Pardon pardon Omen, özür dilerim kanka. Bu çocuğuyla karıştı.
De. Baksana hep itelenmiş.
Lan ben söyledim.
Şey desene.
Sky'la. He he tamam hadi hadi he he.
Şey Reyna. Reyna.
He.
Reyna. Skyler şey desene.
Ne kodum malı seni.
He he hadi.
Kanka siz niye adam vuramıyorsunuz?
Sik ananı
Hayattaki en
İki killiniz
git buradan.
büyük başarım
vardı.
He he he
biliyorsun
Sky.
he he.
Japonları sövmek değil mi?
Sky yoru. Sky yoru.
He he.
Salak amına.
Sky
De bu,
He he hadi.
yoru.
bu adam boş verin dedi.
Efendim kardeşim.
Karşıma çıksa abi çekecek gelmiş buraya.
Sky yoru. Bu adama boş verin de sus.
Ne? Nerede oturuyorsun lan sen?
Bu ad Sky yoru.
Edirne ne olur Edirne çıksan.
Bu adama boş verin de.
Ne olur Edirne çıksan.
Siz niye adam vuramıyorsunuz? Bu adam boş verin de Sky yoru.
<laughs> Sarmal attı.
Siz niye vuramıyorsunuz?
<laughs>
Kanka oyunum dondu.
Ağlar.
<laughs> Ben iyi gel taklidi yapıyorum. Oğlum oyunum dondu. Bir dakika.
Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum çünkü sizler için çok güzel bir çekiliş duyurumuz var. Çekilişimiz üç adet bin iki yüz elli Valorant puanı değerinde olacak. Çekilişe katılmak için bu videoyu like atıyorsunuz, kanala abone olduğunuzdan emin oluyorsunuz ve bir tane yorum bırakarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar açıklamadaki epin nokta com nokta tr referans linkime de tıklayarak epin nokta com sitesinde kayıt olabilirsiniz. Sponsorumuz ve çekiliş onların sayesinde yapıyoruz. Bu siteden istediğiniz her oyundan aynı zamanda Valorant'taki e-pinleri çok ucuz fiyatlarda yüzde on beş yüzde on altıya varan fiyatlarla satın alabilirsiniz. Arkadaşlar bu indirimlerden ilave bir tane de böyle özellik var şu anda devam eden. Diyelim ki siz altı bin üç yüz Valorant puanı alacaksınız ya da dört bin dört yüz Valorant puanı alacaksınız. Arkadaşlar bu puanları satın aldığınızda size indirim yapmakla kalmıyor. İndiriminizi yapıyor tabii ki. üç yüz yetmiş T L'den üç yüz on dört T L'ye indiriyor. Artı bir de bu satın aldığınız fiyatın yüzde üçlük bir kısmını site bakiyenize geri iade ediyor. Ve böylelikle her sefer Valorant puanı aldığınızda site bakiyenize para gelmiş oluyor ve bu şekilde bunları toplayarak daha sonra beleşe V P almış olabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği de var bu sitenin. Bu şekilde arkadaşlar bir göz atmanızı açıklamadaki linkten kaydolmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda referans linkimi kullanarak kaydolunca bana da destek olmuş oluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar şimdi isterseniz devam edelim.
Abi Kijo'ya laf atayım mı?
At at.
Kijo'ya millete laf ediyorsun da kendin daha kötüsün.
Ya oğlum <laughs> siktir git ya. Beni çıldırtıyorsun ha. Oğlum Reyna almışsın lan. Am siktim maymunu seni.
Kaç yaşındasın lan?
Kardeşim savunma yaptım. Zekice olduğunun farkındasın değil mi sen?
Saldırıda da saldırıda da göreceğim sizi ben.
Ulan sen
Saldırıda
Hah.
deste yap da sonra adamlara konuşalım.
Abi yok mu
İki
saldırıda
saldırıda vurmam?
vurmuş besleme.
sal, saldırıda annene saldıracağım ben.
Ha sikik.
Ha, besleme iki vurmuş sanki yirmi iki vurmuş. Triplere gel.
Saldırıda vurmam yok mu?
Harbi tripler.
Kylie oraya laf atayım mı?
Korkma lan seni yakmam.
Sarmal bomba yolda.
Beni niye yakmıyor kanka? Benim ayrıcalığım ne?
Beyler A'da niye tekim ya?
<laughs> Yakıyor bak. Kijo niye bu kadar sinirlisin kanka?
Helal.
Kanka ne sinirli olacağım. Çocuğu gelip gelmiş takıma.
Sana hayatta çok kötü davranmışlar ya. Üzmüşler seni.
Sesinin soluğunu s**tim Omen ya.
<laughs> Oğlum şimdi bana mı başladın ya?
Ya Omen uğraşma ya. Diyorum ya oğlum. Hayatta sıfır bir insan tarafından sevilen biri.
Spike yerleştirildi.
Sesime de sövdü.
Ne görecekler?
Aynen Reyna, aynen kardeşim.
Operatör almış bile gerizekalı.
Kijoy vur hadi.
Good. Tam isabet.
Lan abine mi verdin lan mouse'u?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Reyna ananı a**ını sik. Bir koru ya.
İban at da kulaklık göndereyim orası.
Oğlum Reyna ne yaptı sana kanka? Çocuğa sövüp durma.
Oğlum sağdaki adamı vursa ya ya.
Geçmiş verilere bir bakalım.
Kijoy altına bakıp insene.
Ya ananın a**ı yumruğu Bu amcık YouTuber izlemiş, sesini düzeltiyor. Sesini böyle efekt veriyor. Ben YouTuber'ım havası. Tabi tabi. Yumruğu çaktım mı vurdum mu ananı görürsün.
Benim nickime diyor ha.
Oğlum harbi yazık lan, gülüyorum sana var ya.
Seni babam
Canımı yaksa da
Güleceksin tabi.
mı sikiyor lan?
orası benim dünyam.
Harbiden yazık lan.
İstismar mı?
Güleceksin tabi amcık.
Ve onun için can
Ya tecavüze mi vurdu lan?
Cidden yazık.
alırım.
Babam mı sikiyor seni?
Bence de cidden yazık. İstismar falan mı görüyorsun lan sen?
Aynen aynen.
Hadi Kijo biraz adam vur alırız. Toksiklik yapma da adam vur.
Ben vuruyorum oğlum, Reyna vurmuyor. Sen vurmuyorsun Reyna. Çocuğu entry almış oynayamıyorsun.
Reyna bravo lan sana kardeşim. Vallahi terbiyenden dolayı.
Acımak yok.
Hayatta bak böyle götlere rağmen böyle devam et. Bravo.
Son sayı.
Aa.
Oğlum bence sus sus.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben Reyna ile birlikte girdim. Tamam mı? Rey, e, benim bir videom var. Türkler çocuk oyuncuya nasıl davranıyor diye. Başta çocuğu savunuyordum.
Bak şimdi.
Sonra adamın annesini yumruklamaya başladım.
Başta çocuğu bak şimdi. Bak şimdi göt veren. Başta adamı savunuyorum. Beni gaza getiriyorsun. Diyorsun ki bana bak işte bir de entry almış diyorsun.
<laughs> Kanka evet.
Niye böyle şeyler yapıyorsun oğlum?
E, kankacığım sen <laughs>
Ben adamı savunmuşken sen bir de hala küfür edeyim diye zorluyorsun beni.
küfür edesin diye zorlamıyorum. Ben ortamı e, yumuşatmaya çalışıyorum. Daha doğrusu uygun hale getiriyorum ki bakalım insanlar nasıl tepki veriyor böyle insanlara.
Kanka bak.
Bana mı destek vereceksin, çocuğu mu savunacaksın? Ona bakmaya çalışıyorum ben. Sen kendi bakış açından devam etsen iyi insan olarak kalıyordun ama.
Burası.
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Şimdi çürü.
Açsana kapıyı bakalım ne yapacak ne olur.
Ne görecekler ki?
Yürü.
<laughs> Yürü. Oy, Kilco.
Oha yüz kırk dokuz vurdum lan.
Spike A'da düştü. Kapatalım.
yüz kırk dokuz seç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoru.
Kilco kaç yaşındasın?
Ananı götünden sikeyim ya.
<laughs> Ya oğlum sövme artık dur. Kaç yaşındasın? Kilco kaç yaşındasın?
Son otuz saniye.
otuz bir.
Bu iş ben.
Ay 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 ay.
Yaşına bak, esprilere bak be.
Oğlum otuz bir şey diyorum ben. Yaşı değil ki.
Geri gel.
Biliyorum. Hani büyük yaşı ama esprisi komik değil yani otuz bir.
Aynen yerden çıkacak adam. Aynen yere bak. Eli al bir de gel beni al lan. Götüne koyayım yoru.
Savunucular kazandı.
Killjoy o hasısın, git babanı s**lamaya devam et.